Maçlarda son haftalara giriyoruz arkadaşlar. Son haftalara giriyoruz. Son 3 hafta ve bugün bütün maçlar saat 7'de. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon ve diğer tüm maçlarda hepsi aynı saatte başlayacak. Ve hangi maçta gol olursa <laughs> sürekli değiştireceğiz arkadaşlar. Hemen gole gideceğiz. Bugün çekimi öyle yapacağız. Evet, ilk önce Galatasaray maçıyla başlayalım. Çünkü en önemli maçlardan biri Galatasaray maçı. Fatih Karagümrük Galatasaray maçı, bakalım ne olacak? Tüm Fenerbahçeli kardeşlerimiz bu maçtan puan kaybetmesini umuyor, bekliyor. Geçen haftaki gibi, Sivas maçı gibi, ama ben zannetmiyorum. Bugün de Galatasaray Karagümrük'ü çok farklı bir şekilde yeneceğini düşünüyorum. Ve yani 3-4 tane atar diye düşünüyorum. Gol yemeyecektir gene Galatasaray. Yerse belki bir tane kazara. 3-1 ya da 4-1 maçın biteceğini düşünüyorum. Maç başladı bu arada Galatasaray'ın. Hemen bakalım Fenerbahçe maçı hangi kanalda? Bir üst kanalda. Bein Sport 2'de arkadaşlar.
Oyuncular da geldi şu anda.
Bein Sport 2'de hemen Fenerbahçe maçı da.
Görmediğimiz bir görüntü.
Ne oluyor ya?
İsmail Kartal yardımcıları, yedek oyuncular
İsmail Kartal bütün herkesi sahaya topladı.
gittiler.
Ne oldu anlamadık arkadaşlar. Bir şeyler oluyor orada.
Taraftarı alkışlarla karşılık veriyor.
<laughs> Evet.
Kenetlendi Fenerbahçe.
İsmail Kartal tüm ekibi topladı. Tüm oyuncuları topladı.
İsmail Kartal, yedek oyuncular.
Yedek kulübesi dahil.
İlk 11 orta alanda kenetlendi.
Ve orada bir konuşma yapıyor. Ama Galatasaray maçı başladı. Bu maç niye başlamadı?
Yapıyor. Genelde bunlarda yapları çıkar.
Allah Allah. Çok acayip bir şey. Trabzon çok rahat kazanır.
Trabzon rahat. Aa 60 bile Oo.
Aa, 60 bile. Trabzonspor 60 dakika 7.
Kim atmış? Onuachu mu?
Onuachu ya.
Evet.
Abi bu nasıl bir fizik ya?
Orta kafa gol.
3 tane Kayseri'nin önünden kafayı vurmuş.
İstanbulspor.
Kayseri diyorum ya.
<laughs>
İstanbulspor'un üstünden vurmuş kafayı valla. Trabzonspor gol attı. İlk gol Trabzon'dan geldi. Trabzonspor 1-0 önde. Güzel yükselmiş Onuachu. 60 golünü hemen geçelim Fenerbahçe maçına.
Ferdi indirdi.
Aha gol.
Geldi hadi.
Aa!
Aa, offside mı?
Offside kalktı ama böyle bir pozisyon kaçmaz Batshuayi.
Sanki yok gibi ya.
Bence de yok gibiydi. Çok böyle milimlik.
Aynen. Yani böyle izlerken düşmedik.
Bakalım var mı yok mu?
İşte Djiku'nun müdahalesi.
Bakalım.
Gelişen Fenerbahçe hata.
Yani offside.
Şu ay aynen.
Evet.
Offside'miş.
Yarım metre falan bir offside var ama ya orada göğüsle artistik yapıyor ya. Balotelli'nin bir golü vardı hatırlıyorsunuz. Şöyle artistik bırakıyor ya.
Onu ne yapacağını bilememiş bence.
Bence de ne yapacağını bilememiş Batshuayi.
Yani karar verememiş.
Evet, tehlikeli geldi yine Fenerbahçe. Dakika 18. Tadiç'ten muhteşem çalımlar.
Tadic'in pası.
Batshuayi vur artık ve gol.
Attı.
Batshuayi ama Tadiç mükemmel mükemmel çalımlarla girdi içeri. Batshuayi 1-0 önde Fenerbahçe. Gol sesi geldi şu anda. <laughs> Tam zamanında açtık.
İş başında.
Yakaladık golü.
Aynen yakaladık.
Tadic'in çalımlarını izledik. 1-0 önde Fenerbahçe arkadaşlar ama belliydi ya Fenerbahçe'nin bugün kazanacağı çok net belliydi.
Sevincini evladını kutluyor Fenerbahçeli bir baba. İşte Batshuayi.
Bir türlü kontrol edemedi Batshuayi'de ama 3 tane orada Kayseri'de var abi.
Aynen.
Orada vurdurmaman lazım.
Onlar da uzaklaştıramadılar aynen.
Evet.
Baksana bir.
Batshuayi.
Batshuayi canavar gibi girdi, işlerinden çıktı 3 tane Kayseri'nin.
Önünde kalmış top ama ya.
Evet.
Aynen.
Süper Lig kariyerinde sinirlerini fazla havalandırdı diyor pozisyona.
Güzel bir vuruş ve 1-0 önde Fenerbahçe. Etti. Ha arkadaşlar el olabilir. Bakalım hakem bir santrayı yaptırtmadı.
İzliyoruz.
Ha, olabilir. Eli açık ama
Batshuayi
eline değiyor mu orada, geldi mi?
İki takımın oyuncuları da çıkacak kararı bekliyor.
Golü attığı zaman çünkü herhangi bir el temasında gol iptal oluyor gerçekten.
Pozisyona bakılıyor şimdi.
Bir VAR kontrolü olacak, bence iptal.
Ama sanki bir de eli gidiyor gibi yani.
Evet.
Topa gidiyor yani. Top gelmiyor da kendi aynen.
Ya fark etmiyor. Şey hatırlıyor musun Galatasaray'ın geçen sene Barış'ın attığı golü?
Vardı Claudio Capela var.
Aynen.
Şurasına çarptı da iptal oldu hani.
Genç Davutoğlu şu anda
Aynen.
Gol olduğu zaman el neresine gelirse gelsin iptal oluyor arkadaşlar.
kadrosuyla iletişim halinde.
Bekliyoruz bakalım.
Bakalım nasıl bir karar çıkacak.
Geçen seneki Barış Alper'in golünü verirdi o zaman yabancı hakem. Çünkü şurada çarpıyor yani.
Nelson arkasına döndü Marcao.
Eyvah eyvah.
Marcao yerde.
Anam anam geliyor Karagümrük.
Ev sahibi
Aha.
Dokundu, gol geldi mi? Anam kontrol edemedi.
Nasıl kontrol bu ya?
Muslera.
Anam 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 anam. Dakika 24.
Mendes'e tehlikeli geldi Karagümrük Atatürk Olimpiyat Stadyumunda.
Karagümrük çok tehlikeli geldi.
Adam aldı at dedi. Nasıl kontrol etti topu ya?
İyi döndü Torreira.
Resmen Allah dedi o kim asisti yapan, vallahi helal olsun.
Ekserikti sanki.
Dakika 25.
Eyserik miydi?
Kerem Demirbay.
Ekserikti galiba.
Abi golü kaçırdı Karagümrük.
Lucas Torreira.
Fenerbahçeli kardeşlerim hop oturup hop kalkmıştır şu pozisyon. Dakika 25.
Ortayı yaptı dışarıya.
Vallahi inanılmaz pozisyon kaçtı.
Ceza sahasına Oosterwolde.
Oosterwolde ayağından açtı. Dönen top.
Kaleci Bilal kurtarıyor.
Ve kaleci kurtardı.
Kaleci Bilal ikinci gole yaklaştı Fenerbahçe.
İnanılmaz bir gol kaçırdı Oosterwolde.
Ya bunlar nasıl ben profesyonel topçu bilmiyorum ya.
Sektirdi topu, sektirdi birader.
Ya ne yaparsan yap ya.
İkinci kontrolü sektirmeyecekti.
Yani. Yani.
Batshuayi tek top. Mertens
Oo, Mertens'ten mükemmel bir çalım.
Şut!
Ve out.
Gol!
Ziyech.
Ziyech sağ ayağıyla.
Dakika 32. Mükemmel bir çalım attı orada Mertens. Allah dedi Ziyech ama
Muhteşem goller atan Ziyech bu kez
ters ayağına geldi bu sefer Ziyech'in. Bakalım direğe çarpıyor mu?
böyle döndü, köşeye gitti.
Sıyırıyor arkadaşlar direği. Muhteşem bir pozisyondu. Galatasaray golü kaçırdı.
Pres'ten topu çıkardı.
Vay, muhteşem bir pas verdi.
Mendes'e bıraktı. Ryan Mendes
3'e 2 yakaladı Karagümrük.
Ryan Mendes. Mertens önde.
Anam!
Ryan Mendes. Ryan
Anam! Gol attı Karagümrük!
Attı.
Neler oluyor?
Adam valla orta sahadan gerisinden aldı gitti.
Neler oluyor?
Gol!
Anam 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 neler oluyor? Karagümrük 1-0 önde. İsmail Kartal'ın konuşması. <laughs>
Biraz önceki adam topu ayağında tutup atamadı. Ta nereden aldı gitti vurdu.
Karagümrük taraftarları seviniyor.
Vallahi helal olsun ya.
Evet.
Atatürk Olimpiyat Stadyumunda.
Şu an her şey Fenerbahçe'nin istediği gibi gidiyor şu skorlarla biterse.
Fenerbahçe maçı 1,5 dakika sonra başladı. İsmail Kartal konuşma yaptı.
Yalnız burada
Mendes muhteşem aldı ama evet harika bir pas verdi.
Enselik'te çok iyi gördü yani. Harika bir pas verdi. Valla Muslera kımıldayamadı bile.
Abi nasıl kıpırdasın? 3'e 2 yakalandı Galatasaray defansı.
Baksana ya.
Skor 1-0.
1-0 önde Karagümrük. Neler oluyor neler? Neler oluyor? Teşekkür ederim kardeşim. Mine harika yayın yapıyorsun. Şerefli Kartal'ın kaliteli taraftarı demiş. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Yerden gönderdi.
Galatasaray geldi.
Galatasaray geliyor, gol mü?
Atamadı.
Aa! Aa! Penaltı noktasından Ziye.
Olmak üzereyken
Dakika 44.
Of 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 of.
çıkarken
Anam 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 anam, nasıl bir gol kaçtı.
Bak yine bak çıkarken bak.
Evet.
burada değerlendirdi. Topu
Abi asist yapmış zaten Karagümrük. <laughs> Abi Mertens ya.
Abi buradan nasıl oldu ya?
Fenerbahçe gol attı. Hemen geçelim Fenerbahçe maçına. Gol sesi geldi Fenerbahçe.
Fenerbahçe taraftarı çok büyük bir sevinç içinde.
Bakıyoruz Tadic.
Djiku'nun nefis golü.
Tadic ortalamış. Abi top o gol bu şut gol oldu değil mi? <laughs> Pozisyon hala devam ediyor oğlum. Golü göstersenize. Abi gene Tadic değil mi o? Yok, Oosterwolde mi o? Oosterwolde çok güzel çalım atmış ama abi ya Kayseri uzaklaştıramamış bir türlü topu ya.
Djiku'nun ayak
Aynen.
2 saat ceza sahası içerisinde kalmış yani o top. Bir uzaklaştıramamış Kayseri ve 2-0 önde Fenerbahçe.
Batshuayi offside demiş ama pasif.
Fenerbahçe Galatasaray gol kaçırdı, Fenerbahçe gol attı. Aynı saniyede, aynı saniyede arkadaşlar. Aynı saniye içerisinde ve 3 geliyor.
Cengiz pasını verdi.
Ve geçmedi top.
Kimin aldı önüne aradan bıraktı.
Oo.
Mertens döndü.
Oo geldi.
Orta kafa.
Ve gol! Gol, gol, gol! Barış Alper.
Barış Alper.
Helal olsun çocuk sana be.
Aynen.
Vallahi bu senenin gerçekten en iyisi bence. Bence Icardi'den daha iyi, daha etkili.
Aynen.
Bu sene gerçekten üstüne yani katlar attı bugün. Barış Alper bu sene çok farklı abi ya. Tank gibi mübarek ya. Bakıyoruz.
Başında
Abi defans adamı yükseliyor.
Çok temiz ya.
Barış Alper'in şurasında kalıyor ya. Şurasında yani göğsünün altında kalıyor. İkisi aynı anda yükseldiği halde. Çok güzel yükseldi ve golü de attı. Nazım Sangare'nin üstünden.
Aynen.
<laughs> Ve Fenerbahçe'nin hayalleri yıkıldı <laughs> bu golle. Yap ortayı Onur be. Çok güzel be.
Attı be!
Oo, Muleka! Dakika 61.
Vallahi Onur da var ya ne orta kesti be.
Harika bir orta Onur'dan. Mükemmel yakaladık Beşiktaş'ımızın golünü. Dakika 61. Fenerbahçe aynı anda gol attı. Fenerbahçe maçına gidelim. <laughs> Fenerbahçe 3-0 yaptı, ona bakıyoruz.
Bomboş atmış ya.
Aynen Szymański'nin ortasında Çağlar bomboş atmış.
Çağlar.
Güzel bir dokunuş Çağlar'dan. 3-0 yaptı Kayseri karşısında Fenerbahçe. Aynı anda attı Fenerbahçe ve Beşiktaş. Abi aynı saatte olunca maçlar, kusura bakmayın arkadaşlar, sürekli değişmeli şekilde izliyoruz ama en önemli maç tabii dediğim gibi Karagümrük Galatasaray'da. Evet dönelim Karagümrük Galatasaray maçına. Ve gol!
İlk.
Barış Alper, dakika 70, Galatasaray 2-1 önde. Tam değiştirdik arkadaşlar kanalı, gol oldu Galatasaray'da.
Roller değişiyor. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda
2-1 öne geçti Galatasaray. Atatürk Stadyumu yıkılıyor şu an.
Barış Alper de Mertens'e attırdı.
Ha.
Ha, Barış Alper Mertens'e attırmış ama abi adam tank gibi mübarek ya.
Vallahi ya.
Yıkılmıyor maçın adamı Barış Alper. Bir gol bir asist.
Son dokunuş.
Dokunuşu görüyor mu?
Aynen. Köylü'nün yapamadığını
Kendisi artık düşmüş. Ha, aynen.
Köylü'nün yapamadığını aynı yerde aynı pozisyonda.
Aynen, kesinlikle katılıyorum. O da kalite farkı birader. Birisi ikincilikten geldi.
Aynen. Aynen.
Birisi bu sene bence <laughs> Icardi'den daha etkili oynuyor.
Bence zaten sezonun harbiden oyuncusu yani.
Evet.
Barış Alper sezonun oyuncusu yani.
Aynen katılıyorum. Helal olsun lan Barış sana. Vallahi helal olsun Barış sana. Oho! Karagümrük çok tehlikeli geldi. Adam gene kaçırdı Marcao.
Vuramadı.
Yine kaçırdı Marcao. Mendes topun başında Mertens.
Aldı topu Mendes. Muslera.
Muslera. Karagümrük baskıyı arttırdı. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Beşiktaş'ımız gol yedi Beşiktaş'ımız. 1-1 oldu maç. Eyvah eyvah. Dakika 79.
Golün sevincini yaşadı, formasını çıkarttı.
Bu kötü oldu. Çok kötü oldu bu. Aha! Aha gol oldu! Karagümrük 2-2 yaptı.
Oğlum adam.
Sabahtan beri neler neler kaçırdı Marcao.
Buldu.
Ve 2-2 oldu.
Son anlarda 83'te skor 2-2 oldu.
Bütün her şey Fenerbahçe'nin <laughs> istediği gibi oluyor.
Marcao. Gol İstanbul'da.
Karagümrük attı.
Vallahi Sirigu tuttu.
Skor 2-2.
İki net pozisyon kurtardı.
Gol Marcao.
Değil mi?
3 oldu derken 2-2 oldu maç.
Karagümrük'ün dev golcüsü golü attı.
Ama burada faul var.
Burada faul yok ya.
Mertens'e faul var.
Mertens Lasagna eşleşmesi
Bu kadar
Oo, dirsek var abi.
sonrasında yaşananlar
Gol iptal olur.
ve ardından gelen Marcao.
Pozisyonun devamı gol iptal olur arkadaşlar. Mertens'e dirsek var.
Böyle döndü Marcao.
hiç dirsek yemiş gibi değildi ama
Bakalım. Tekrar bakalım faul pozisyonuna.
Marcao köşeye.
Var çağırır mı, çağırmaz mı?
2-2.
Bir şey diyemem ama bence orada bir dirsek var. Mertens'e.
Şu anda
inceleniyor.
Bence de faul var bence orada.
bekliyoruz Marcao'dan gol sevinci yerde Kaymaz.
Kim atar bilmiyorum ama arkadaşlar dakika 86. Bu maç böyle bitmez. Bu maçta bir gol daha olacak.
Torreira.
Ama kim atar bir şey diyemem. <laughs> Tehlikeli geliyor çünkü Karagümrük.
Abdülkerim. Abdülkerim.
Faul.
Yerde kaldı Abdülkerim. Karar serbest vuruş Galatasaray kullanıyor.
Çok net bir faul. Vallahi çevirdi.
Mauro Icardi topu bıraktı.
Aha!
Gelen savunma. Berkan. Berkan.
Attı be!
Berkan attı, gol oldu. Berkan attı.
<coughs> Bravo be.
Dakika 90. Hayatında ilk defa gol attı herhalde Berkan.
Gelen gol.
<laughs> Öyle bir gol attı ki şampiyonluk geldi o derece.
Taraftarıyla koşuyor.
Berkan ilk golü olabilir belki Galatasaray'da, bilmiyorum ama
Beşiktaş'ta Berkan Kutlu.
kıyamet kopabilir şu anda arkadaşlar. Berkan gol attı.
<laughs>
<laughs> Ama mükemmel bir gol attı.
Atatürk Olimpiyat Stadyumunda başladı atak.
Mükemmel bir gol attı ama Icardi ya.
Topukla gelen savunma ayakla
Icardi gene Kerem'i mükemmel gördü. Topuk pasını verdi. Kerem'in şutu geri döndü ve Berkan abi 3 kişiden de geçmiş top
yeniden önde.
Aynen.
be.
Müthiş bir maç sonu
3 kişiden de geçmiş top be.
Barış da ama iyi geçiriyordu topu.
Evet.
Önce Icardi'ye.
Müthiş bir tempo.
3-2 oldu.
Hafızalardan
3-2 oldu maç.
yaşanan maç
Ve maç bitti.
Olimpiyat Stadyumunda
Ve maç bitti. Tüm maçlar bitti. Galatasaray maçı da bitti arkadaşlar.
Galatasaray
3-2 kazandı. Muhteşem maçın galibi Galatasaray oldu. Puan farkı 6. Onur hala devam ediyor. Fenerbahçe'nin ümitleri bayağı bir azaldı artık.
Aynen.
Çünkü tamam hani derbi alsa bile Fenerbahçe Konya'da bir puana bile şampiyon Galatasaray. Bayağı bir ümitler azaldı. Matematiksel olarak şans devam ediyor Fenerbahçe'nin ama Galatasaray artık şampiyonluğu ilan eder diye düşünüyorum ben haftaya.
Aynen.
Derbi kazanacağını, kaybedeceğini düşünmüyorum.
Geçmiş olsun diyelim Fenerbahçeli kardeşlerimize. Çok ümitliydi. Karagümrük bence o şeyi karşıladı bence. Çok iyi oynadı. Aynen, beklentiyi fazlasıyla karşıladı.
Beklentiyi karşıladı fazlasıyla.
Kesinlikle katılıyorum. Çok iyi oynadı. Mücadele etti. Goller de güzeldi. Ama Galatasaray fazla gol attı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Berkan <laughs> hayatının ilk golünü attı adam.
Valla Fenerler'de hiç şans yok.
<laughs> Hiç yok ya gerçekten.
Bak kaç kişi arasından geçti, bir de golü Berkan attı yani.
Değil mi? <laughs> Berkan'a 3'ü çektirtmeleri lazım şu an. <laughs> Beşiktaş'ımız kaybetti bugün.
Aynen.
Beraber kaldı ama kaybetti gibi oldu. Puan farkı Başakşehir'le 3'e çıktı.
Aynen. Puan kaybı.
Şimdi Başakşehir'in üçüncülük şansı bile var yani. Trabzon Başakşehir maçı var haftaya. Hani Başakşehir 3. bile olabilir. Belki UEFA'ya direkt Başakşehir gider. Artık Türkiye Kupası'nı kim alırsa UEFA'ya gidecek. Bayağı bir karıştı ortalık. Alt taraf karıştı. Alt taraf hepsi yendi ya. Hepsi yendi.
Aynen.
Alt taraf inanılmaz karıştı. Pendik yendi, Altay yendi. Karagümrük yenildi. Bir Karagümrük potaya artık düşme potasına girdi. Gaziantep yendi. Ankaragücü Pendik'e şeye yenildi. Hatay'a yenildi 2-1. Hatay oradan kurtuldu mu kurtulmadı mı? O Hatay'da 37 puanda. Ortalık çok karışık. Bakalım haftaya <laughs> neler olacak. Alt taraf yendi Karagümrük dışında. Bayağı bir karıştı aşağısı. Kim düşecek?
Ya şu an hani 12.
Bir şey diyemiyorsun ya.
sıraya kadar risk var yani.
Evet. 37 yani 37 puan düşme potası.
Hani Pendik 36 puan. İki maçını almış olsa 42 olacak. Şu an 42 puanda Samsunspor var.
Evet. Aynen aynen. Valla çok tehlikeli arkadaşlar.
Kaybetmiş olsa aynen.
Muhteşem haftalara giriyoruz artık. Kimin düşeceği daha belli değil. Bugün Pendik kaybetseydi artık düştü diyecektik Pendik ama Pendik de maçı çevirdi. 1-0'dan maçı çevirdi Pendik Spor. Bakalım Hatay maçı bitti mi? Bitti. Hatay da yendi arkadaşlar. 2-1 yendi Ankaragücü'nü. Ankaragücü potadan kurtulamadı. Vallahi o da potada 39 puanla. Fenerbahçe 3-0 temiz bir skor aldı. Onu zaten biliyorduk farklı kazanacağını.
İlk yarıdan bitirdi işi.
Aynen ilk yarıdan bitirdi işi. Ama Karagümrük'ü ben bu kadar etkili beklemiyordum. Şahsen Galatasaray parçalar geçer diye düşünüyordum. 3-1, 4-1 falan gibi böyle farklı bir skorla kazanır diye düşünüyordum ama yani beklentilerin çok üstünde futbol oynadı Karagümrük. Ne söylemek istersin Onur, kapatalım yavaş yavaş.
Valla yorucu bir çekim oldu bizim için öncelikle.
Değil mi?
Hani aynen sürekli geçişli.
Bir o yana bir bu yana bir o yana bir bu yana. <laughs> Fener'den kurtulduk ama ondan sonra 3-0 yapınca Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray arasında git gel yaptık.
Aynen. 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 Galatasaray maçı güzeldi. Karagümrük de iyi reaksiyon gösterdi. Yani maç aslında 2-2 bitti derken Berkan'ın golüyle yani Fenerliler bence bu Kayseri galibiyetine sevinememişlerdir.
Evet.
Soru işaretleri devam ediyor. Ne kadar şansları matematiksel olarak devam etse de çok diri bir Galatasaray var. Yani güzel bir derbi olacağını düşünüyorum. Hani böyle daha önceki izlediğimiz yakın tarihteki derbilere benzeyeceğini düşünmüyorum. Öyle 0-0, Ya da 1-0 ya da böyle golsüz, soğuk.
Vallahi ne kırmızı kartlar çıkar, ne kırmızı kartlar çıkar.
Zevksiz bir derbi olmayacağına inanıyorum. Ben olaylı olacağını da zannetmiyorum.
<laughs> Çok olaylı olacak bence. Bence olaylı olur.
Olaylı mı olur?
Aynen, bence <laughs> olaylı olur.
Olaylı olursa Fener oradan o kaostan çıkamaz bence.
Çıkamaz.
Fener çıkamaz yani. Onu o psikolojiyi kaldıramaz Fener.
<laughs> Başkan adaylığına tekrar açıkladı.
Aynen. Ya o
<laughs>
yorumsuz ya. Hani şey Florya'da bayram havası olmuştur. Onu söyleyeyim.
İyi arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok yani.
Tebrik ediyoruz Galatasaraylı kardeşlerimizi. Vallahi 3-2 iyi bir galibiyet. Beşiktaş'ımız kaybetti. Trabzonspor 3. hemen hemen garantilediği gibi ama Başakşehir'le oynayacak tabii haftaya. O maç belirleyecek artık. Ortalık karışık, düzen bozuk. Haftaya görüşmek üzere.